İzmir'de Cumartesi annelerine destek eylemi yapıldı. İHD İzmir Şubesi Konak'ta bulunan Sümerbank önünde kayıpların fotoğraflarının yer aldığı, "Kayıplar vicdanındır sahip çık, kayıplar belli failler nerede" yazılı pankartlar ile eylem yaptı. Cumartesi annelerinin Galatasaray Meydanı'nda gözaltına alındıkları için yapmadıkları açıklamayı İnsan Hakları Derneği İzmir Şube Eş Başkanı Zilan Gümüş okudu. Eylem, sessiz oturma eylemiyle sona erdi.
Değerli basın emekçileri ve kayıp eylemimize destek verenler hoş geldiniz. İstanbul'da yıllardan beri devam eden, Galatasaray Meydanı'nda devam eden kayıplarını arayan aileler vardır. Bu ailelerin cumartesi anneleri olarak artık tüm dünya ülkeleri tarafından bilinmektedir. Dünyanın en barışçıl bir eylemi ve çocuklarının kemiklerini isteyen, mezarlarını isteyen, artık canlı olarak aradan geçen uzun yıllardan sonra çocuklarının canlı olarak kendilerine teslim etmeleri mümkün olmadığı için de artık çocuklarının kemiklerini ve bir mezarlarının olmasını istiyorlar. Bunu kimden talep ediyorlar? Devletten talep ediyorlar. Kimden talep etmeleri gerekir? Tabii ki devletten talep etmeleri gerekir. Çünkü bundan sorumlu olan devletin kendisidir. Sorumluluğu nedir? Önce yaşam hakkını korumaktır. Bunu koruyamadığı zaman da onu ihlal edenleri yakalayıp, tespit edip cezalandırılmaktır. İşte cumartesi anneleri kayıp çocuklarını aramak için yıllardır aynı yerde Galatasaray Meydanı'nda oturuyorlar ve kolluk kuvvetleri ise her zaman bunları gözaltına almaya çalışıyorlar ve engelliyorlar. İşte son dönemlerde Anayasa Mahkemesi'ne yapılan bir başvuruda toplantı, gösteri, yürüyüş hakkının ihlali olarak değerlendirdiği ve kolluk güçlerinin müdahalesini ihlal olarak değerlendirdiği için ki bunu iki kez verdi Anayasa Mahkemesi. Ama Anayasa Mahkemesi'ne riayet etmeyen kaymakamlar, valiler vardır. Özellikle İstanbul Beyoğlu Kaymakamı Anayasanın mahkemesinin üstünde kendisini görerek sürekli bunu yasaklamaktadır. Yine aynı şekilde Adana valisi ve çok vahim bir durumda olan Van'a örnek gösterebiliriz. 7 yıldır, tam 7 yıldır hiçbir toplantı ve gösteri yürüyüşe izin vermeyen bir Van valisi vardı. Şimdi bunlar anayasaya aykırıdır. Eğer anayasada Türkiye Cumhuriyeti Devleti anayasal ve bir hukuk devletidir, hukuk devletinin hakimiyeti var diyorsak böyle bir şeyin ihlal olduğunu kendileri de bilmeleri gerekir. Onun için biz Cumartesi annelerinin Galatasaray Meydanı'nda okuyamadığı basın açıklamasını şimdi biz burada arkadaşımız okuyacak ve bu önlemleri de protesto ettiğimizi tekrar belirtmek istiyoruz.
Basına ve kamuoyuna kayıplarımızın akıbetini öğrenme kararlılığımızda ısrar edeceğiz. Anayasa Mahkemesi'nin anayasal hak kullanımı olduğuna hükmettiği Cumartesi Anneleri insanlarının Galatasaray Meydanı'ndaki barışçıl buluşmaları, mülki idare amirlerinin keyfi, hukuka aykırı kararları ve kolluk görevlilerinin şiddetiyle engellenmeye devam ediyor. Cumartesi anneleri insanlarının buluşmalarını engelleyen kaymakamlık yasaklama kararlarındaki gerekçeler Anayasa Mahkemesi tarafından inandırıcı bulunmamış, hukuki dayanaklarını yitirmişti. Ancak Beyoğlu Kaymakamı her cumartesi aynı gerekçelerle verdiği yasaklama kararları ile Anayasa Mahkemesi'ni devre dışı bıraktığını iddia ediyor. Hukuku, anayasayı yok sayan bu uygulama karşısında ülkenin anayasa hukuku hocaları, üniversitelerin anayasa hukuku kürsüleri sessizliğini koruyor. Anayasaya sadakatle bağlı kalacaklarına namus ve şerefleri üzerine yemin eden Cumhurbaşkanı, kabine üyeleri ve milletvekilleri susuyor. Bu suskunluk anayasayı değersizleştiren hukuksuzluk iklimini güçlendiriyor, ihlalcileri cesaretlendiriyor. Yaratılan hukuksuzluk ikliminde anayasal hakkımızı kullanmak istediğimiz için 19 haftadır İstanbul'un ortasında herkesin gözü önünde engelleniyor, işkence ve kötü muameleye maruz kalıyoruz. Savcıların şüphesiz haberdar olmalarına rağmen idarenin ve kolluğun hukuk dışı uygulamalarını görmezden gelmeleri, bizim bu konudaki iddialarımızı dikkate almamaları, işkence ve insanlık dışı muamele suçlarının dokunulmaz olduğu bir kısır döngü oluşturuyor. İşkence ve kötü muamele yasağının ihlaline karşı hoşgörü politikasını besliyor. 960. haftamızda bir kez daha baskıyla, şiddetle bizi susturmak isteyenlere sesleniyoruz. Bizi susturarak göz altında kaybedilenleri ve onları kaybedenleri görünmez kılmak istediğinizi biliyoruz. Göz altında kaybetmelerin bir devlet siyaseti olarak işlendiğini ve bugün de bu siyasetin devamı olarak karanlıkta bırakıldığını biliyoruz. İşte bu üstü örtülen bilgileri silkelemek, canlandırmak, dolaşıma sokmak istediğimiz için bizi susturmak istediğinizi biliyoruz. Toplumsal hafıza üzerindeki hakimiyetinize karşı bir tehdit olarak gördüğünüz için bizi yok saymak istediğinizi biliyoruz.
Ama biz varız, buradayız ve susmayacağız. Her engelinizde farklı bir yol bularak hakikati haykırmaya devam edeceğiz. 29 yıl önce 18 Ağustos 1994 tarihinde Diyarbakır'ın Hani ilçesinde gözaltında kaybedilen Mehmet Günkan ve tüm kayıplarımızın akıbetini öğrenme talebinde ısrar edeceğiz. Adaletin sağlanması talebimizde, insan hakları talebimizde, hukuk devleti talebimizde ısrar edeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.